Merhaba arkadaşlar, ben Aykut Öztürk. Bugünkü dersimizde ADO.NET'ten bahsedeceğim. Dersimize başlamadan önce videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. ADO.NET, Microsoft'un .NET Framework üzerinde veri erişimi ve yönetimi için geliştirdiği bir kütüphanedir. Uygulamalarınızda veri tabanlarına bağlanmak, veri çekmek, veri güncellemek ve diğer veri işlemleri gerçekleştirmek için kullanılan temel araçtır. Bir örnekle bunu açıklayalım arkadaşlar, ADO.NET'i. Yine geçen derste Entity Framework'te Migration, Code First ile Migration oluşturarak veri tabanı işlemleri yapmıştık. Burada da bu solution içerisinde ORM demo nokta ADO.NET diyerek .NET 8 ile beraber projemizi oluşturuyoruz. Oluşturduktan sonra projemizi sağ tuş Set as Startup Project diyoruz buradan çalışması için ve fazla olan class'ları temizliyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında yine bir entities klasörü oluşturuyoruz ve taban tablolarımızı belirtmek için. Daha sonrasında tablomuzun adına geçen derste de yaptığımız gibi product veriyoruz. Burada yine integer product ID isminde oluşturuyoruz. Daha sonrasında string product name, daha sonrasında prop string quantity per unit, unit price tabii ki de decimal olacak. Bir de prop short units in stock. Evet, veri tabanı nesnemizi oluşturduk. Daha sonrasında ise buradaki ADO.NET için connection bilgilerimizi oluşturacağız. Bunun için de connection isminde bir klasör oluşturuyorum ve içerisine ADO.NET Connection adında bir class oluşturuyorum. Burada connection bilgilerimizi yazacağız arkadaşlar.
Önce tabii ki de bunu abstract yapıyoruz. Ve private static read-only string tipinde alt connection string isminde oluşturup içerisine de connection bilgilerimizi vereceğiz. Burada LocalDB içerisinde projemizi oluşturmuştuk. Database'imizi oluşturmuştuk. Bu database'imizin connection bilgilerini alalım. Ya da şöyle de alabiliriz. Properties deyip ismini yazıp database ismini de ORM demo diyebiliriz. ORM demo'dan çekelim. Onun için tekrardan bir bakalım. Products tablomuza yüklenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Ya da biz o yüklenene kadar işlemimize devam edelim. Public deyip pardon, protected diyeceğiz. Protected connection string deyip alt tire connection string verelim. Buraya da string yazalım arkadaşlar. Daha sonrasında public SQL connection dönüş tipinde Create Connection diyoruz. Burada da return deyip SQL Connection'ı new'liyoruz. Evet, buradaki yapımızı oluşturduk. Bakalım değerlerimize doğru. Tamamdır arkadaşlar, burada unit price, unit in stock. Bir de burada create date'i istiyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde created date'i de oluşturuyorum. Created date. Ve buradaki işlemimiz tamam. Daha sonrasında veri tabanı işlemlerini yapacağımız Data Access klasörünü oluşturuyorum. Bunu kapatalım. Burada da her zamanki gibi abstract ve concrete adında iki adet klasör oluşturuyorum. Bu kod yazmamızı kolaylaştırıyor ve okunabilirliği arttırıyor arkadaşlar bu şekilde. Ve ayrıca concrete'in içerisinde de hangi tool'la çalıştığımızı belirtmemizi sağlıyor. ADO.NET diyoruz. Burada öncelik olarak iProduct dal, iProduct dal interface'imizi oluşturduk. Ve metotlarımızın imzalarını burada tanımlayalım. Get all dedik. Product get by ID dedik. Product add dedik. Update dedik. Son olarak da delete dedik. Delete kısmında sadece ID ile gidebiliriz. Ve add ve update metotlarının dönüş tiplerini de bool yapalım. Somut class'ımızı da oluşturalım. ADO.NET'ten gelen AN, sonrasında product nesnemiz, sonrasında data access olduğunu gösteren dal son eki ve burada da ADO.NET Connection'ı çağırıyoruz ve iProduct dalı inherit etmiş oluyoruz. İkisini de inherit ettik. Daha sonra bunları implement ettik. Her zamanki gibi Get metotlarımızı yukarı aldık. Update'te de delete'in yerini değiştirelim. Bu şekilde yazmıştık çünkü diğer tarafta da. Evet, buradaki yapıyı oluşturduk. Şimdi gelelim metotlarımızın içerisini düzeltmeye. Using ile beraber var connection diyoruz ve create connection metodumuzu çağırıyoruz. Bunun yukarısına da gelelim. Var query diyelim. Bu tarafta query'mizi yazacağız. Query'mizde de select yıldız from products şeklinde query'mizi yazdık. Ve SQL command ile SQL command'ımızı oluşturalım. Arkadaşlar, new SQL command ve query ve connection'ı çağıralım. Connection'ı açtık ve daha sonrasında SQL Data Reader'la SQL Command'dan gelen Execute Reader metoduyla verimizi okumuş olduk. Ve okuduğumuz nesneyi de bir listeye atalım. Bunun için listemizi oluşturduk. While döngüsüyle Data Reader'ın read olana kadar biz burada product adında bir nesne oluşturup içerisine product.product id'ye tabii ki de parse'ı integer'a dönüştürüp reader'ın arkadaşlar product id'sini alıp sonrasında toString'e dönüştürdük. Bakalım ismimiz doğru mu? ID şeklinde vermişiz burada. Biz bunu ID'ye çevirelim. Hatta diğer tarafta da gidip bunu ID'ye çevirelim arkadaşlar. Tamamdır. Ve sonrasında diğer product nokta product name reader'ın product name'i Bakalım product name doğru mu? Evet. Sonrasında quantity per unit, reader'ın quantity per unit'i ve string'e dönüştürdük. Product'ın unit price'ı desimale çevirip içerisindeki reader'dan gelen unit price değerini alıyoruz. Tabii bunu string'e dönüştürüyoruz. Bir de units in stock. Bu da short tipine dönüştürüp reader'dan units in stock'u da buraya veriyoruz. Ve son olarak da product nokta created date datetime nokta parse ile beraber reader'dan gelen created date değerini toString'e dönüştürüp alıyoruz ve en sonunda products nesnesine product nesnemizi ekliyoruz. Ve bunlar da bittikten sonra en son kısımda return deyip products nesnemizi döndürüyoruz. Buradaki kısımda aslında get by ID kısmında da çoğu şeyimiz aynı. Sadece where ID eşittir artı ID dedik. Burada connection bilgimizi aldık. Daha sonrasında buradaki listeye artık ihtiyacımız yok. Bunun yerine bu şekilde product nesnemizi döndüreceğiz. Evet, bu da bu şekildeydi. Şimdi add metoduna geçiyoruz. Burada tabi öncelik olarak query'mizi oluşturacağız. Query eşittir Insert into bildiğiniz SQL cümlesi yazıyoruz burada arkadaşlar. Hepsinde olduğu gibi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada product name'i, quantity per unit'i veriyoruz. Unit price'ı, unit in stock'u ve created date'i de verebiliriz. Ve values ile beraber at işareti koyup değerlerimizi, parametrelerini verelim. Created date için ise get date, bildiğiniz gibi get date şu anın tarihini veriyor ve zamanını veriyor. O yüzden get date dememiz yeterli. Daha sonrasında connection'ımızı oluşturacağız. Yapacağımız connection'a command'ı çağıracağız. Command'ı çağırdıktan sonra command'ın, SQL command'ın, şöyle yazalım. SQL command'ın parameters'ın add with value özelliğine önce parametremizin adı, sonrasında value'su nokta product name dedik. Quantity per unit, unit price, units in stock. Bunu kaldırdık ve connection'ı açtık. Daha sonrasında da rows affected isminde bir değişken oluşturup SQL command'ı da execute non-query yapıp sıfırdan büyükse true, değilse false olarak döndürüyoruz. Sonrasında da return deyip rows affected'ı döndürdük arkadaşlar.
Product name, quantity, product name per unit, unit price, units in stock. Tamam. Update metodunu da geçelim arkadaşlar. Aslında aynısını kopyalayabiliriz. Sadece sorgu değişecek burada. Query değişecek yani. Update deyip update için de burada ID de eklememiz gerekecek. Update products set product name, mesela at product name virgül quantity per unit eşittir. Şöyle bu şekilde quantity per unit'i çağırdık. Virgül dedik. Unit price at unit price ve units in stock da at units in stock olarak verdik ve where şartıyla beraber ID'ye at ID hangi ürünü güncelleyeceğimizi belirtmek için de bu şekilde kullanıyoruz. Ve başka bir değişiklik yapmaya şu an için gerek yok bu kısımda. Silmeye geldik. Silme kısmında da aslında bu diğerlerine göre daha kolay olacak. Delete from products where deyip id eşittir artı id dedik. Yine connection'ımızı oluşturduk. SQL command'ımızı da oluşturduk. Burada query'yi hem de connection'ımızı verdik. Burada da command nokta parameters nokta add with value at id virgül product'tan gelen Pardon, direkt ID'den verebiliriz. Ve connection'ımızı açtık. Var rows affected, yine affected dedik. Execute non-query büyüktür 0. Return rows affected diyerek bu metodu tamamladık. Program CS'de builder nokta services nokta add transient metoduyla iProduct dal gördüğünde ef değil tabi, an product dal'a üye ol dedik. En son olarak da controllers kısmını oluşturmaya geldi. Bir API olacak. Buna products ismini verelim. Ve metotlarımızı yazmaya başlayalım. Private read only iProduct dal, product dalı tanımlayıp dependency injection yapıyorum. Burada bir iki örnek yaparsak yeterli olacak. Öncelikle get all diyelim. Burada yine get all metodunu yazalım. Var products get all, sonra OK products dedik. Diğer kısımda HTTP get, get by id. Tabi bunu tırnak içerisinde yazmamız gerekecek. Burada get by id diyoruz. Yine var product eşittir get by id'de id verdik. Sonra product'a döndük. Bir de HTTP post için add örneği yapalım. Public IActionResult add dedik. Product nesnemizi parametreden çağırdık. Dedik ki var result eşittir dedik. Result'ı dönmüş olduk. Bunu da şöyle yapalım. Eğer result false ise Return bad request product to product name oluştu dedik. Burada da yine aynı şekilde product name adlı ürün eklendi diyoruz. Evet. Kısmı da tamamlamış olduk. Get by ID de bu şekilde yapalım. Listelenirken buraya da listelendi diyelim. Burada da product'ın null olup olmadığını kontrol edelim. Evet. Bu şekilde oluşturduk ve test edelim arkadaşlar. Swagger'ımızı açtık. Get all dedik. Evet, gördüğünüz gibi tüm nesnelerimiz geldi. Get by ID test edelim. 1 dedik. Bu şekilde. Get by ID'de sanırım, evet, Get by ID'de bir sıkıntı olmuş. Şöyle diyeceğiz. Product nesnemizi döndüreceğiz. Tekrar bir numaralı ürünümüzü çağırdık ve gördüğünüz gibi ürünümüz listelendi. Ekleme işlemi için de bakalım hangi ürünlerimiz var. Ekleme işlemini de şu şekilde yapalım. Either notebook unit price'ı 45.000 olsun. Stok adedi 30 olsun. Zaten create date'i de oluşacak.
Execute dedik ve 400 aldık. Created date'i tekrar eski haline alalım. Bir de bu şekilde gönderdik. Evet, ürünümüz eklendi. Şöyle tekrardan get all metodunu çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi ürünümüz eklenmiş oldu. Evet arkadaşlar, bugün de ADO.NET ile beraber CRUD işlemlerimizi yaptık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.